Ve acı son. Dizinin 2 Mayıs Perşembe günü yayınlanacak olan 30. bölümünde adeta deyim yerindeyse ayrılık rüzgarları esecek. İyi karakterlerden ilk önce Tuncay, sonrasında da maalesef Levent ölerek diziye veda eden isimlerden oldu. Şimdi asıl konumuza gelecek olursak sırada kim var, kim hedefte onun üzerine konuşalım. Muhtemelen Tamer'in 3. hedefi Yavuz olacak. Yani Yavuz'u öldürmek isteyecektir. Fakat Yavuz'un kolay bir lokma olmayacağını düşünüyorum. Tamer'in indirebileceği bir adam değil en azından. O yüzden şayet Tamer kumpas kurup vurmazsa Yavuz'la yüz yüzeyken onu vuramaz, ava giderken avlanır, Yavuz onu öldürür. Bu arada Tamer Fikret'i tekrar öldürme girişiminde bulunacaktır illaki. Ama şurası çok net, Tamer 1-2 bölüm içerisinde yakayı ele verecektir. Özellikle Halil İbrahim'in radarına takılacağını düşünüyorum. Yani ölümü ya Halil İbrahim ya da Fikret'in elinden olacaktır. Sizce Tamer Yavuz'u vuracak mı? Tamer'in ölümü kimin elinden olacak? Yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın.